Merhaba arkadaşlar.
Ne de bebek anne?
Bebek orada bak. Pakize'nin tacı var. Arkadaşlar bugün Candan bebeklerini gezmeye çıkartacak, bir de uyutacak, değil mi Candan? Bakayım Pakize. Aa, ne yaptın Candan? Tacını takalım şöyle kızım. Bak öyle gözleri görmez. Şöyle açalım. Evet. Hadi getir bakayım Pakize'yi buraya koy. Hadi gezdir bakayım Pakize'yi. Hmm, Hadi gezdir bakayım. Bu da cicili. Pakize'ni gezdir bakayım Candan. Gezdir bakayım, nasıl gezdireceksin? Şöyle mi itiyorsun? Aferin. Hadi gezdir bakayım. Aferin kızıma. Gezdir. <laughs> Olmadı mı?
Olmadı. Olmadı.
Gel bu tarafta gezdirelim gel.
Bu tarafta.
Gel bu tarafta gezdirelim. Bak. Hadi gezdir bakayım.
Aa, bebek.
Gel Candan. Getir kızım. Hayır uyumasın. Getir burada uyutalım bari gel. Cicili'nin yanında uyusun. Getir. Hadi Cicili'nin yanına koy bebeğini. Burada mı uyutacaksın onları? Evet. <laughs> Candan çok sevindi ya. Candan üstlerini de örtelim şöyle. Uyusunlar beraber. Aa, hadi sallayalım bakalım uyusunlar. Şş, piş, piş. Hadi salla bakayım. Salla Cicili'yi. Pakize'yi.
Ay!
<laughs>
Kalktı canlı.
Evet. Aa, uyuyorlar şimdi de ya bebekler. Böyle hamamımızda sallayalım bunları.
Aa, neden?
Hadi salla bakayım Pakize ile Cicili'yi. Salla.
Bulamıyoruz sizi.
Sallayacak mısın Pakize ile Cicili'yi? Heh, biraz gezdirdin. Şimdi de salla bakayım. Ay Candan bebeklerini sallıyor. Hadi salla bakayım.
Çok
Aferin kızıma. Akıllı kızım benim.
çok
Evet, çok ağırlar ya. Sallanmıyor. Evet, böyle. Dur kızım yapma.
çok.
Ay bak vuruyorsun kızım oraya, dur. Bak. Aa, ne güzel bak, ne güzel sallanıyor bak.
Bunlar bunlar.
Tamam, bırak, ama bıraktığım zaman güzel sallanmıyorsun.
Bunlar anne bunlar.
Hadi getirelim biraz gezdirelim. Bak çok uyudular, gel. Birazcık gezdirelim. Bak şu yastıklarını da kaldıralım bunun. Şöyle. Gezdirelim Pakize'yi. Hadi gezdir bakayım Candan Pakize'yi.
Aa, ya, ya, ya.
Hayır onu yiyemez. Candan hadi sen gezdir kızım Pakize'yi. Gezdir. Aferin kızıma.
Olmadı.
Olmadı mı? Yavaş yavaş gezdir. Onun tekerlekleri birazcık sıkıntılı ya.
Ay olmadı.
Heh. Olmamış mı ya?
Olmamış ya.
<laughs> Çok güzel gezdiriyorsun bak.
Olmadı.
Pakize'ye bak, Pakize çok eğlenmiş Candan.
Baba satamıyor.
Hı hı, saate bak. Candan hadi gel bakayım, gezdirelim biraz daha. Bak şöyle bak, gezdiriyorum ben bak. Hop.
Hadi gel bebek.
Bebek gel, bebek gel. Pakize gel, Candan'a gel. <laughs> Pakize'yi çok seviyor Candan. Hadi bay bay yap bakayım kızım. Candan. Candan gel bay bay yapalım. Bak Cicili de burada uyuyor. Hadi gel Pakize'yi bay bay yap. Gel. Hadi bay bay yap bakayım. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.